Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 8000 kupa olmak isterdim ama arkadaşlar daha demin video çekiyordum. Yani çekiyordum arkadaşlar. 8000 kupa oldum videoda. Sonra videoyu sildim. Yanlışlıkla arkadaşlar. Yani o videoda 8000 olmuştum. Kupa kasmıştım ve videoda Piper çıkarmıştım arkadaşlar. Piper çıkarmıştım. Ama videoyu yanlışlıkla sildim. Sildi sonra siliş, o siliş. Patladı gitti. <laughs> Ben şaka yaptım arkadaşlar. Ama gerçekten arkadaşlar tam video çektim. Arkadaşlar Piper çıkarmışım ben 28 kupa arkadaşlar. Piper çıkarmıştım gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben hemen kutu biriktireyim. Ya da yok. Emzimizi alalım arkadaşlar. Emz geliyor. Emz. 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 Heh. Gözlerimi kapattım. Emz geldi. 8000 kupalık olduk ve kupa yolunu bitirdik. Savaşları bitirdik daha doğrusu. Emz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Colt da 640 kupa. Ben Colt'u arkadaşlar bayağı bir kasacağım. Böyle 750 falan. Emz. Arkadaşlar ben hemen bunda 15 tane biletim var arkadaşlar. Bu biletlerden arkadaşlar ben bu biletleri bitireyim. Bir de 7-8 tane kupa alayım. Ay bayağı bir kutu biriktireyim arkadaşlar. Kutuları açalım sizinle birlikte. O kadar yani. Şimdi arkadaşlar çünkü ben doldurdum arkadaşlar. 5 tane kutu da yaptım. Bunları sizinle birlikte açacağız. Açacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar sesini kısıyorum anlamayayım. Gözlerimi kapatacağım arkadaşlar. Çıktı mı? Çıkmadı. Olsun arkadaşlar. Bir de 40 elmas biriktirdim arkadaşlar. Bayağı bir. Onları ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bayağı bir biriktireceğim. Bayağı bir arkadaşlar. Çıkmadı.
Yine çıkmadı arkadaşlar, çıkmıyor. Ama ilk önce oranımıza bir bakalım. Gidip hemen gidelim şuralara. Gidelim şuralara. Gidelim gidelim gidelim. Şu mega kutudan bakalım. Bence oranımız gayet iyi ya. Distansı bayağı yüksek. Gizemli de işte ortalama bir şey. Arkadaşlar. Hadi çık. Çıkmadı be arkadaşlar. Hemen açalım bunları da. Bundan da çıkmadı. Hani bundan çıksın bari. Vallahi çıksın. Arkadaşlar çıkmadı. Ama arkadaşlar vallahi daha demin hem Emz hem de Piper çıkarmıştık arkadaşlar. Başka ne var burada? Rico'yu yükseltelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı hala alttan kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şuradan yok. Yok buradan evet. Buradan dur neredeydi lan o? Arkadaşlar yok burada. Evet arkadaşlar buradan bir önceki videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.